Hepinize merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Sede ile birlikte, yani ben ve Sede birlikte şey oynuyoruz.
Ben <laughs>
Moda şovu.
evet, Elif'le birlikte moda şovu. Yaz bunu oyunu biz eskiden çok severdik.
Ben şimdi Sevde bir oyuna girmişti. Ben de başka bir oyundaydım. Adı ne diye sordum. Moda şovuymuş. Bir yazdım. Eski oyunumuzu buldum. Biz onu çok seviyoruz. <laughs>
<laughs> Kendi kıyafetimizi yapmıyor muyuz?
Yok şimdi değil.
Ben miyim?
Hayır, hiç kimse şu an. Hani biz er, geç katıldık ya, o yüzden.
Geç. Geçe.
Oo. Şöyle. Sende şey.
O.
Aa, burayı hatırlıyorum. Burada hani böyle puanlama falan var. Ben içeri giriyorum.
Ben
Ben çıktım. Ay, şuradan kapıdan çıktım.
Gitti. Ben smoothie satacağım.
Hayır. <laughs> Aa, hatırladım.
Git.
Aa, kapıdan da giriliyor ki. Girilmiyor muydu bir de? Ay, girilmiyordu, pardon.
Ben.
Pardon.
Ben smoothie satıyorum.
Bir, bir dursana, kafana çıkacağım.
Sen, sen smoothie sat.
Sen bir dur, bir dur lütfen, bir gel. Gel koş.
Nerede?
Bir gel.
Gel gel gel.
Aa, oha, buraya tırmanabiliyorum ya. Bir, bir şur şurada bir durur musun?
Gel.
Bak burada böyle. Lütfen. Burada
Oluyor. Hazır oluyor.
Aa, havaya kadar. Bakın.
Ya.
Yaz kraliçe.
Yaz kraliçesi mi?
Yani normal kraliçe olmamıştı.
Aynen öyle. Normal kraliçe olalım.
Hı hı.
Bu saçları istiyorum. Rengi değiştireceğim. Sarı renk yapacağım ben.
Ne?
Sarı renk yapmıyor. Bu saçlarda sarı renk olmuyor. O zaman
Ten rengi nereden yapılıyordu?
şu. Nereden yapılıyor?
Ha, gördüm gördüm gördüm.
Nerede?
Bak şurada şurada. Bak biraz daha git. Orada böyle renkler falan var. Orada. Bak şurada.
Hı.
Tabii ki de açık olacak. Ama koyu, koyu daha güzel.
Ben açık yaptım.
Ben koyu. Yok açık koyu çok kötü.
Ya neden rengini yapamıyorum?
Ben de.
What the fuck? Anam renkli alacağım ya. Ama renkli de güzel yok ki.
Aynen.
Aa, ha diğer tarafta erkekler var.
Ben erkeklerdeyim.
Yok ben erkekler. Saçımızı nasıl boyatıyoruz? Ben yine boyamayı deneyeceğim.
Bu saçı ben istiyorum.
E, beni oyundan itti.
Aha!
Nasıl yaptın?
Oturdum oldu.
Hangi renk istiyorsun?
Ten rengi.
Ter rengi mi?
Allah.
Ya beni oyundan attın.
Da çok uzun. Ne yapacaktım? Geri gir.
Giriyorum. Evet onu yap. Şuradan çıkar çıkarıyorsun sana.
Oha.
Maşallah. Kaç tane saç aldın?
Güzel. Şimdi buradan çıkacağım.
I got the huh. Peps.
Saçımı boyatacağım.
Ooh. Şey. Slug, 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 Jenny, Jenny, Jenny.
Yeni yeni yeni.
Bok gibi olacağım ha.
Ne?
Ben katıldım.
Bence çok güzel yapalım.
Şu an ben hangi rengim?
Neredesin?
Yüzdeyim. Bekle. Geldim yanına. Tattar rengim.
Ten rengi.
Bir yüzlere bakabilir miyim? Ben de gözükmüyor lütfen. Bir dakika dur. Dur. Tamam şimdi gözüktü. Hadi hadi hadi. Hadi ne olur. Hayır kaybedeceğim, kaybedeceğim, kaybedeceğim. Ama kaybetmek istemiyorum.
Ben saç rengi. Ya ben kaybedeceğim asıl. Ben kıyafetimi bile yapmadım.
Ben de.
Hmm. Kaybettim ki. Oğlum ya.
En azından kıyafet. Hayır, kaybettim.
Yapmadım.
Ben yaptım.
Lütfen bana lütfen. Ay.
Ben sana yüz vereceğim.
Ne?
Ne?
Kış kraliçesi mi yapıyorduk?
What?
Bakın.
Ya bu yaz kraliçesi yaz. Bak yaz kraliçesi diyor.
Evet. Ana anne. Bu ne? Bir. Puan ver, puan vermem olmasın.
Sıfır.
Bir falan falan ver.
Sıfır.
Ben bir verdim.
Ben de bir veririm.
Çünkü şeyi güzel eteği falan.
Evet arkadaşlar bu çok kötü. Bir veriyorum. Evet iki.
Yani bir. Üç verdim.
Kim?
Ay yok iki iki yüzü çok kötü.
Hepsine sıfır verelim sonra birinci bizi alırız. Tamam.
Ben de. Ay sen de pardon.
Ben.
On bak.
Bence yaz kraliçesi bu. Ama yaz kraliçesi diyor. Yaz kraliçesi diyor.
Üç ne lan?
Bu ne?
Bir.
Bir. Birazcık ateş. Herkese ateşlik yapıyor.
Evet. Bu iyi popo sallıyor bir de.
Boşalıyor.
Şimdi ben geleceğim. On, on ben, on, on. Çok kötü oldum ya.
What? Sen böyle mi yaptın kendini?
Ya yapamadım ki.
Kış kraliçesine benzedim. Ama kıyafetin yok yani ben ama yine de yüz, yüz, yüz. Oh, ben varım.
Oh!
Ama sen kazanmışsın.
What the fuck?
Ben de varım.
Aa.
İkinciyim.
Ben? Ben hiçbir şey yapmadan birinci oldum. Nasıl oluyor?
O zaman hiçbir şey yapmıyorum. Birinci olalım. Ha, yapalım.
Hmm. Ben on beş aldım, sen on dört aldın.
Hadi oyun. Benim halay çekelim.
Sen bir kafana gel. Kafana çıkabilir miyim?
Den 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 den.
Olmaz ya. Gel salona gidelim ya. Bugün sizden çekmiyor gel.
Şaya. Benim nasıl çekiyor? Den den den.
Nokta. Genç. Dans bir. Dans.
beş Mayıs'a ertelenmiş.
Ben dans.
Ne? Ya! Kay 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 kay.
Kız.
Hadi şuraya geç. Dans. Dans.
Korkunç kış.
Bak Elif gel bunları atmışlar bak.
Ne?
Korkunç kış gibi bir şey.
Gel. Bak.
Anne anne şu oyun oynuyor.
Bak.
Dan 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 dan.
Birthday'miş.
Ne yapacağız? Ne yapacağız?
Dans yarışması beş Mayıs'ta.
Korkunç kız mı?
Aa.
Korkunç kızların saçları çok kötü olur. Kork.
Anadolu kızları makyaj yapmaz. Siz Pokemon oynamayacak mısınız? Yok. Yabancı şeyler yapacak değil mi?
Sonra böyle pembe allıklar sürüyor ama çok şey değil de.
Ne? Hangi renk yapmışsın?
İşte onlardan sonra bir de far yapıyor.
Aa, Ne?
Ben de buna bana kararsız kaldım. Şöyle mi yapsam? Siyah çekip üstüne birazcık da pembe mi yapsam?
Oo, aferin kız.
Ben siyah pembe giyeceğim ya.
Tabletim kapanıyor. Elimde açayım.
Değil, götüne oturdun anneannenin, annenin ya.
<laughs>
Kucağına oturdun ya anneannenin.
Ya.
Bak.
Ya bana fark etmez. Ben bütün renkleri de
Ya.
<laughs>
siyah da pembe de yeşili de moru da mavi de sarı da hepsini yaparım da yani.
Lastik.
Tercih.
Ay yüzüme ne oldu? Ve bilmek üzere süre.
I got the whole see, Like like like.
Oha bana ne olmuş? Hayır hayır değişmem lazım. Neyse gelir buna like. Seninkine gelmişti. Bana gelir benimkine. Korkunç kış mı? Kız o.
Ortalıkta ya ben hiçbir şey yapmadım. Bak.
<laughs>
Bir oyundan çıkacağım.
Ben çıkmayacağım.
Allahu Ekber. Hayır.
Oyundan çıkacağım mı?
Ha, yok. Hı.
Ben çıkmayacağım.
Ama yani
Bu nasıl korkunç kız? Sıfır. Korkunç kız ne de tabii.
I got the whole
Şey mi yapayım? Kesip böyle süreyim mi?
Aa, şunu oynayalım mı?
Bence.
Ne olacak öyle?
Hayır.
Niye?
Bakalım bu ne kadar kişi beğenecek. Ne?
Ben bunu oynayacağım.
Ben oynamayacağım.
Niye?
İstemiyorum. İstemiyorum anneciğim.
Şeyini böyle şey yapsın. Anneannem öyle der.
Bu ne ya?
İkizler olalım mı?
Hayır.
Ne?
Hayır.
Tamam arkadaşım. Sen bir işine
İstemiyorum ya. Herkes sıfır ver geç. Ne oluyor?
Tamam. Hmm.
Diye ses geliyor ya. Hadi sıfır verelim zaten.
Jilet yapar. Kendi de diyor ben
Gel bir arkadaşım. Sen ne istersen.
senin tüylerinin tasasına sen mi
İyi, bu, bu ikinci ne?
He? İyi bir kere ağda yapmış.
Nasıl burada çıkabilir?
Nesrin kim? Şey Nesrin. Tatlı değil mi?
Ben oynamayacağım onu.
Nesrin'le ben aynı yerde miyim?
Ne?
Ben oyunu oynamayacağım.
Hı. Ben oynuyorum.
Ben oynamam.
Hemen hemen
Ben bu oyundan çıkacağım ama onu oynamayacağım.
Neye gireceğim?
Aa, aa.
İşte onu bir anda.
Sen oyuna gireceksin işte.
He?
Kulesi.
Var evet. Yurt dışındakiler hep öyle yapıyor. Evet.
Sürekli böyle banyoda bir şey.
İşte evet. Saçma işte o da. O da sert sert çıkıyor. Bacakları insana batıyor birbirine. Teyze ben yüzmeye başladım. O şu an depremden dolayı kapalı da.
Ben doğruyu bilmeyi oynayacağım. YouTube.
Çok güzel,
Ben de
Mal mı?
tertemiz var ya mis gibi.
ben de geleceğim ama bekle. Güzel.
Zaten yuh. Bir tane mal az önce şuradan geçti.
on iki ders, on iki giriş yüz elli lira.
<laughs> YouTube tabii ki de böyle arkadaşım. Bak buradan gidiyoruz bak.
Biraz arabayla gidiyoruz ama değil mi anne sanadır bu.
Sen git. Bakayım şöyle kullanmıyor mu?
Hangi masanın?
Aa, hadi gel YouTube'a gir.
Gel tamam.
Şimdi TikTok.
Hı hı.
TikTok şu.
Tabii bunu biliyoruz.
Bu.
Evet. Ya sence tabii ki bu.
Elif ya. Sen bak gel.
Gel.
Bu tabii ki de.
Merhaba.
Merhaba.
Ben de abla. Ben de abla.
Netflix çok kolay. Tabii ki de bu. Yani çok kolay Elif. Bunu sen bilebilirsin.
Peki. Netflix mi?
Evet çok kolay. Gel. Buraya gidelim. Nike.
Nike.
Ben bunu çok sevmiştim ama bunu hep
İnci.
Orası değil.
Değil.
Güler yüzlü baksana.
Evet, hem güler yüzlü hem de işini
Ya.
Bu ne ya?
Ee, evet gerçekten iyi bir pozitif bir şey ışık verdi yani.
B M W çok kolay.
İşinin yolunu biliyor, yolunu biliyor.
Ee, gidiyormuş ama.
<laughs>
Küçük olan.
Milyon gene göre böyle el yüzü
Aa, bak. Um.
Ama kesin gidiyor değil mi?
Üç ay sonra bir daha gelecekmiş ama benimkiler zaten beklemez ki.
Oh. Bu. E, ikisinden de geçilmiyor.
Ya gelsene.
Dördünde gidecek ama dedim Mayıs'ta Bunları şarkıya gitmeden hemen
Nasıl?
Gitmeden önce değiştirmek lazım.
önce, önce
sekiz Robux mu yapmamız gerekiyor?
Elif anneannenin hızını gördün mü?
Çık.
Ha hayır yok.
Elif. Elif anneannenin hızını gördün mü?
Çık çık oyunda.
Yok giriliyor bak giriliyor.
Bak Elif.
Giriliyor.
Nasıl giriyor?
Ne?
Kalem çantası yapmış.
Nereye
Ha. Elif sen neredesin?
Evet.
Nereye takalım anne?
Elif ben geçtim. Sen nasıl arkadaşsın?
Geçtim ben de dedim.
Nereye takalım? Yok onu çıkardım.
Bunu da tak yanına niye?
Hey.
Ha?
Bu da olsun.
Nereye takalım? Sence?
Elif.
İçinde olmaz değil mi kalem kutusu?
İçinde olur aslında da şey olur yani.
Aa, geçtim.
Heh. Hangisi?
Benim gibi, benim dediğim gibi yapsaydın
Çok kolay.
Ben bilmiyorum ya.
hep bağlı olunca içine dağıt
Oh. Bu.
Evet.
dışına dağıt hiçbir şey olmaz.
Ya sekiz Robux istiyor.
İçinden de çekip alırsın hemen.
Şuraya takar, şuraya takarsan eğer bunu
Takıl
Nereye?
şu araya tak şeye, şu araya tak.
Bu. Evet.
İçine de atarsın, dışına da istersen.
Bu.
Bunun rengi de yünün de olabilir, yok mu yünün? Niye araya dersen
Ya bundan mı takıyoruz abi ya?
Şuraya takacak yani.
Nereye?
Şuraya tak mesela.
Gizli.
Robux istiyor.
Ben de istemiyorum. Aa, aa sıra alın sıra sıra. Sen benim kafamdan geçe, geçebilirsin.
Sıra sıra.
Benim kafamdan geçebilirsin.
<laughs>
Aa geçtim.
Ben geçtim kafanda.
Sizce o değil. Bu.
Nereye?
Yok dur. Şuraya şuradan aha ters tutayım onu. Niye çıkardın onu?
Yine ameliyat olacakmış bunlar. Şunu ver.
Ay.
Hiç olmasa daha iyi.
Burada bek. Şu.
Hangisi?
Şu.
Ne?
Dur dur olmadı.
Göremiyorum, göremiyorum ben.
Dur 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 ben yapayım ben yapayım.
Oldu oldu aslında.
Olmadı olmadı.
Şu arada geçsin
Olmadı. Hı.
Geçsin mi?
Evet.
Sıra olun sıra.
Geçsin şeyin arasından.
Hangisinden peki?
Şuradan geçecek. Arada boşluktan geçsin.
Şuradan mı?
He.
Sıra olun.
Tamam.
<laughs>
Tamam.
Geçtim mi?
Evet kafaların kafalarına çıktım.
Nasıl geçtim?
<laughs>
Tamam. Bu oraya
Gerçekten mi?
Ben
al.
Ha, evet mantıklı.
geçemiyorum. Bekle beni.
Şöyle.
Ha, bu, bunu takabilirsin oraya aslında.
Ya. Yeah!
Kafalarına Onlar kaldı.
<laughs>
Biz kaldık.
Bu şey neredeydi?
Bununki burada.
Çok komik.
Bak.
Ayrı takalım.
Yok yok.
<laughs>
Rab.
Aa, bu nasıl bir zor soru ya? Bu mu acaba? <laughs>
<laughs>
Aa, bu mu? Buna gireyim en iyisi. <laughs>
Hı, bu kalır. Bunlar kalır.
Bu.
Bu kalır.
Hmm.
Ha, çıkıyor.
Vay.
Ha, şey kaldı.
Ne farkı var?
Hep koktu buradakilerin şeyinden çirkin içinden çıktı.
Tabii ki de bu.
Neyse.
<laughs>
Ve bu. Çünkü bak. Gördüğün bak o içinden gitmiş.
Sence ne?
Yeni var evde.
Hadi bakalım. Ben biliyorum.
Anahtarlık var evde.
Bu mu? <laughs>
<laughs> Ya Allah'ım ya.
Aslında şey ipten de yapabilirsin ama ipten yok.
Gidiyorum.
Ne?
İpten de olur. O renkten yok.
Bir şey söyleyeceğim.
Ay yok da.
Biz gittik.
Bu renkten yok.
Ya yeter.
Hangi renkten? Kırmızıdan.
Ya biz gittik onları.
Daha yok var vallahi.
Yeter.
Yok yok, gerek yok ki böyle tamam. Ondan bile hatıra yapabilirsin öyle.
<laughs>
<laughs>
Elif bak.
Aa geçtim.
Ben geçmedim.
Kalemlik yaptı anneannem, bakar mısın hemen? Bir öpücük hak etti anneanne.
Evet.
Ay ay.
Ha, ben de aldım.
Aa!
Ya ben gidiyorum.
Buldum.
Ah parçanı.
Ben ben koltuk altına.
Elif gidemiyorum.
Yakında anneannenin
Sen burada kalmışsın, kafana çıkmaya çalışıyorum.
Ben öpeyim. Gel öpeyim, gel öpeyim, ben öpeyim. Gel ben öpeyim kızım gel. Ben öpeyim.
Ya.
Koltuk altını ben öpeyim.
Kız kötü kız ya.
Kim dedi bakayım? Hayır. Bakacağım. Bakacağım gel. Hayır. Bence işte kötü
Ya.
Hayır.
kokmuyor.
Bir denesin, bir denesin. Hayır denesin.
Geçemiyorum.
Ay, kızı, kızı anasından
Bir denesin de görsün.
Hayır, kötü kokamaz.
Elif. Onun kızı da onu,
Elif, Elif Allah
Bakayım.
o anadan Elif.
aşkına bir göster. Elif, Elif, Elif
Çok merak ettim.
Senin kızın da senden
çok merak etmiş.
Elif.
Gel.
yapılı olacak.
Bir dakika.
Elif bakayım.
Gel.
Duyuyor musun? Senin kızın da senden yapılı olacak Yeliz.
Bence olamaz bence.
Ha?
Senin kızın da senden yapılı olacak.
Ya.
Bence olmaz.
Allah.
Ablasına benzerse
Çıkamıyorum. Ya ya.
Benden günah gitti desene. Elif desene, benden günah gitti.
Elif. Çık.
Ay yok bir şey.
Hadi hadi Elif kaldır.
Hayır yok.
Böyle yapayım ben sonra.
Ya.
Öf, ayaklarım çok kötü kokuyor.
Burada burada kalmış.
Bayıldım dedim.
Oh. Oh mis gibi. Neresi kötü kokuyor?
Gel ben.
Ye.
Anne bir koklasın.
Ya.
Siz mi siz kafayı yemişsiniz?
Bir daha kokluyor Allah aşkına.
Hayır. Bakayım. Oh mis.
Şey, denem geldi.
Evet. Ne bakıyorsun?
Gözleri bakışa bak.
Gerçekten güzel kokuyor. Bakayım bakayım.
Hayır temizledik mi?
Yemin et, yemin et.
Evet bakayım öbür tarafına. Gel bakayım. Ay bakacağım gerçekten koklayacağım. Oh.
Ay çay var.
Oh. Oh.
Sen de bir o a- ana anasından güzel gelir.
Gel.
gelir. Anneannene de güzel gelir. Ben en iyisi ben tarafsız ben koklayayım diyeceğim ama anneannesi, anası diyor kötü kokuyor
Ay burnuma geldi.
Hadi.
diye.
Tamam aşkım yaptık zaten.
Değil ama kötü kokmuyor. Bilemiyor kötü kokuyor.
Elif biz sabah sildik yine.
Bence hoş. Bence gerçekten
Volvo.
Kalemine denk gelmiştir işte.
Hayır.
Ya.
Değil gerçekten kokmuyor.
Tamam bir şey demedim.
Yemin et.
Hayır normal normal ten kokusu.
Belki, belki o zaman başka bir şey.
Tamam şey şunu içine sok.
Hayır. Normal ten kokusu bir şey değil. Yani ek, ek, ek,
Ya.
İyi ki temizlemeden getirdim ben.
Ana güzeldim.
Aleyna böyle kaçmış. Herkes tabii ben hareket ediyorum.
Arigato.
Şu anda da kokuyor mu?
Ne? Leys leys.
Ne var be? Hiç çok güzel kokuyor.
Temizliğine özen göstereceksin. Her gün yıkanacaksın Elif. Duş alacaksın her gün.
Ne alaka?
Okuldan gelince her gün vücudunu yıkayacaksın.
Ne?
Koltuk altını fırça fırça.
Yıkıyorum zaten.
O özel bakım fırça.